Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik birinci ünite doğal sayılar ve doğal sayılarla işlemler ünitesi son beş yılın bursluluk soruları ve çözümleriyle birlikte olacağız. Arkadaşlar öncelikle şu hatırlatmayı yapalım. Videoyu durdurup soruları çözüp daha sonra çözümüne bakabilirsiniz. Bu şekilde daha faydalı olacağını düşünüyorum. Hemen sorularla başlayalım. iki bin yirmi bursluluk sorularıyla birinci soru: on milyonlar basamağındaki rakamı yedi olan rakamları farklı sekiz basamaklı en büyük doğal sayının yüz binler basamağındaki rakam kaçtır? on milyonlar basamağında yedi olacakmış. sekiz basamaklı ve en büyük. O halde on milyonlar basamağında yedi olacaksa daha sonra en büyük olabilmesi için dokuz gelecek. Bu şekilde devam edecek. Hemen sayımızı yazalım arkadaşlar. yetmiş dokuz milyon, bakın on milyonlar basamağında yedi. Sonra en büyük olabilmesi için dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki şeklinde devam ediyoruz. Bize yüz binler basamağını sorduğu için yüz binler basamağında da sekiz var. Cevabımız C şıkkı olacak. İkinci soruyla devam edelim. Örüntü sorusu: verilen şekil örüntüsü devam ettirildiğinde bu örüntünün beşinci adımında kaç üçgen olur diyor. Arkadaşlar birinci adımına bakıyoruz. bir kare iki üçgen. İkinci adımına bakıyoruz. iki kare üç üçgen. Üçüncü adımına bakıyoruz. üç kare dört üçgen. Yani kare sayısı eşit, üçgen sayısı bir fazla olacak. Beşinci adım dediği zaman arkadaşlar beş tane kare altı tane üçgen olacak. Üçgen sayısını sorduğu için cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edelim. Buna göre yıldız ve üçgen birer rakamdır. Buna göre yıldız ve üçgen toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar çıkarma işleminde yediden dört çıktı üç, sekizden kaçı çıkarırsak iki kalır, altıyı çıkarırsak iki kalır. Üçgeni bulduk. Ee, yıldızdan dokuz çıkarsa dokuz kalıyormuş. Neyden dokuz çıkarsa dokuz kalır? on sekizden arkadaşlar. O halde burası ne olacaktır? sekiz. Yani on sekizden dokuz çıktı dokuz. O halde arkadaşlar biz yıldızı sekiz bulduk. Üçgeni de altı bulduk. sekiz, altı daha on dört. Cevap A şıkkı olacak. Mehmet'in kumbarasında yüz on lira vardır. Mehmet kumbarasındaki paranın elli lirası ile pantolon, kırk lirası ile gömlek, beş lirası ile çorap almıştır. Mehmet'in kumbarasında kaç lira kalmıştır diyor. Öncelikle arkadaşlar harcadıkları paraları toplayalım. Yani elli lirasıyla pantolon kırk daha doksan, beş de çorap aldı doksan beş lira. Arkadaşlar toplam kaç lirası vardı? yüz on lira. yüz on liradan doksan beş çıkar, doksan beş lirayı çıkarırsak on beş T L'si kalır. Cevabımız ne olacak? on beş lira olacak. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Çarpma işleminde kare artı üçgen çarpı daire kaçtır diyor. Arkadaşlar çarpma işlemini yapalım. iki kere dört sekiz. O halde dairemiz sekiz olacak. iki kere iki dört. iki kere kare sekizmiş. Arkadaşlar kaç yazarsak sekiz olur? iki ile kaç çarparsak dördü çarparsak sekiz olur. O halde arkadaşlar ikinciyi çarpanı da ikinci sütuna yazıyorduk.
Çarpalım arkadaşlar. Üçgen çarpı dört ikiymiş arkadaşlar. Neyi çarparsak on iki olacak? üçü çarparsak arkadaşlar üç kere dört on iki. on ikinin x elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi. üç kere dört on iki bulduk. Arkadaşlar kareyi, üçgeni, daireyi bulduk. Hemen yerine yazalım. Karemiz dört, üçgenimiz üç, dairemiz sekiz. Arkadaşlar işlem önceliğini neydi? Öncelikle üslü ifadeler, daha sonra parantez içi, sonra sırasıyla çarpma, bölme, toplama, çıkarmaydı. Öncelikle burada üslü ifade yok. Ne yapacağız? Parantez içini yapacağız. Arkadaşlar parantezimiz üç kere sekiz yirmi dört. Şimdi parantez dışıyla toplayalım. dört artı yirmi dört eşittir yirmi sekiz. Cevabımız yirmi sekiz olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. altıncı soru. Bir öğrenci yüz kırk yedi sayfalık bir kitabı her gün yedi sayfa okuyarak kaç günde bitirir diyor. Günde yedi sayfa okuduğu için yani günlere bölmüş. Biz de ne yapmamız lazım? yüz kırk yediyi yediye böleceğiz. yüz kırk yediyi yediye bölersek arkadaşlar yirmi bir çıkar. Yani yirmi bir günde okumuştur. Cevabımız D şıkkı olacak. yedinci soru yirmi bin iki yüz iki ile bin on sayısının toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar alt alta sayıları yazıp toplarsak daha rahat yaparız. Hemen sayılarımızı yazalım. yirmi bin iki yüz iki ile bin on sayısını topladığımızda arkadaşlar kaç buluruz? yirmi bir bin iki yüz on iki. Nasıl yaptığımıza bakalım. iki sıfır daha iki, sıfır bir daha bir, iki sıfır daha iki, sıfır bir daha bir, iki aşağı indirdik. yirmi bir bin iki yüz on iki bakıyoruz. C şıkkında var. Cevap C şıkkı. sekizinci soru birden dokuza kadar rakamların yazıldığı olduğu sayı pulları verilmiş. Bu sayı pulları birer kez kullanılarak her bölükteki arkadaşlar rakamların toplamı on beş olacakmış. Sayılar bir de rakamlar birer kez kullanılacakmış. Bu şekilde dokuz basamaklı bir sayı elde edilecek. Elde edilen en büyük sayının binler bölüğü soruluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en büyük sayı dediği için dokuz en başta olacak. Yani milyonlar bölüğü en başta olacak. dokuz. Daha sonra arkadaşlar on beş olacağı için yanına altı yazarız ama sıfır yok olmaz. dokuz, beş, bir yazarsak dokuz, beş daha on dört, bir daha on beş. Bu milyonlar bölüğünde arkadaşlar bize binler bölüğünü sormuş. Daha sonra arkadaşlar en büyük olabilmesi için sonraki en büyük sayı rakamla başlayacağız. Sonraki en büyük rakamımız sekiz ile başlar arkadaşlar. sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş. Evet bu binler bölüğüdür. Cevabımız binler bölüğünü sorduğu için B şıkkı. Sonra birler bölüğü yedi, altı, iki. Bu da birler bölüğü olacaktır. Bu da arkadaşlar altı, sekiz, bir yanlış zaten. Şimdi biz sayımızı yazalım arkadaşlar. dokuz yüz elli bir milyon. Bakın dokuz, beş daha on dört, bir daha on beş. sekiz yüz kırk üç bin, sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş. yedi, altı daha on üç, iki daha on beş. Arkadaşlar bakın hepsi on beş, on beş, on beş oldu.
Bize binler bölüğünü sorduğu için sekiz yüz kırk üç, yani cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak. Devam edelim arkadaşlar. Yine işlem önceliği ile ilgili bir soru. İşlem önceliğinde öncelikle arkadaşlar üslü ifadeler, daha sonra parantez içi, daha sonra parantez içi ile dışı yapılıyordu. Biz öncelikle ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dokuz, dört daha on üç parantez içerisine bulduk. Şimdi parantez dışıyla içini yapalım. doksan bir bölü on üç o da eşittir yedi çıkacaktır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre fabrikada üretilen çocuk kıyafeti sayısı kaçtır? Toplam kıyafetten yetişkin kıyafetini çıkarırsak çocuk kıyafetini buluruz. Hemen çıkarma yapalım arkadaşlar. Alt alta yazalım, daha kolay yaparız. Çıkarma işlemimizi yaptığımızda arkadaşlar on üç bin altı yüz seksen sekiz kalır. Nasıl yaptığımıza bakalım. birden üç çıkmaz. Bir onluk aldık. on birden arkadaşlar üç çıkarsa sekiz kalır. Burada yedi kalmıştı arkadaşlar. yediden dokuz çıkmaz. Buradan bir alalım. on yediden dokuz çıktı sekiz kalır. Burada kaldı üç arkadaşlar. üçten yedi çıkmaz. Hemen alalım buradan. on üçten yedi çıktı altı. Burada dört kaldı arkadaşlar. dörtten bir çıktı bir. üçten dörtten bir çıktı üç. üçten iki çıktı bir. Yani on üç bin altı yüz seksen sekiz cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Devam edelim. on birinci ve iki bin yirmi son soru. Bir toptancı metresini yirmi liradan aldığı yüz yirmi metrelik bir kumaşın tamamını satmış. Bu toptancı bu kumaşın metresini yirmi beş liraya sattığına göre satıştan kaç lira kar elde etmiştir diyor. Bu soruyu iki şekilde çözebiliriz arkadaşlar. Birinci yöntem alış fiyatını buluruz. Sonra satış fiyatını buluruz. Sonra alış fiyatıyla satış, satış fiyatıyla alış fiyatını çıkardığımızda cevabımız karı bulmuş oluruz. Alış fiyatını bulalım arkadaşlar. yüz yirmi metre yirmi liradan almış iki bin dört yüz. Satış fiyatı arkadaşlar yüz yirmi metre yirmi beş liradan satmış üç bin. üç bin ile iki bin dört yüzü çıkarırsak karını buluruz. Yani altı yüz lira. Diğer yöntemle yapalım arkadaşlar. Metresini yirmi liradan almış, yirmi beş liradan satmış. Yani metrede beş lira kar etmiş. yüz yirmi metre satmışsa arkadaşlar o halde yüz yirmi çarpı beş yine altı yüz buluruz. Cevabımız ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Şimdi iki bin on dokuz sorularıyla devam edelim. Öncelikle arkadaşlar bölükleri okuyup kontrol edeceğiz. Bu soruların çözüm tekniğinde yüz iki milyon diyor arkadaşlar. Milyonlar bölüğünde yüz iki olacak. Bakıyoruz burada yüz yirmi, burada yüz iki, bakıyoruz burada yüz yirmi. C ve D gitti. Şimdi kırk bin diyor arkadaşlar. Burada bakıyoruz dört bin, buraya bakıyoruz kırk bin. Evet, cevabımız B şıkkı olacak. A şıkkını da elediğimiz için B şıkkı. yirmi dokuz, evet cevabımız B şıkkı oldu. Yine arkadaşlar iki bin on dokuz sorusuyla devam edelim. İlk gün beş dakika koşan Ali ikinci günden itibaren her gün bir önceki gün koştuğu süreden iki dakika fazla koşmaktadır.
Arkadaşlar ilk gün beş dakika sonra daha sonra ikinci günden itibaren her gün iki dakika fazla koştuğuna göre öncelikle Ali'nin kaçıncı gün altmış üç dakika koşar diyor. Öncelikle birinci gün beş dakikayı bir çıkaralım. Yani altmış üçten beş çıkarırsak arkadaşlar birinci günden itibaren koştuğu dakikayı bulmuş oluruz. Yani birinci günden itibaren elli sekiz dakika koşmuş. Şimdi elli sekiz dakikayı ikiye bölersek arkadaşlar o halde yirmi dokuz gün koşmuştur. Bir günde daha önce koşmuştu arkadaşlar. Yani yirmi dokuzda biri de topladığımızda toplam otuz gün koşmuş olacaktır. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü soruyla devam edelim. Yine çıkarma sorusu. Yıldız, daire, üçgen ve karenin toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. üçten hangi sayıyı çıkarsak sekiz kalır? Herhangi bir şeyi çıkaramıyoruz. O halde buradan bir onluk almışız. Burası ne olmuş? on üç olmuş. on üçten kaç çıkarsa sekiz kalır? beş. Yani dairemiz beş. Buradan onluk aldığımız için yedi kalmıştı arkadaşlar. yediden üç çıkarsa üçgenimiz dört. Arkadaşlar yıldızdan sekiz çıkmış, dört kalmış. Neyden sekiz çıkarsa dört kalır? on ikiden arkadaşlar. Demek ki burası ne olacak? iki. Buradan aldığımız için burası iki kaldı arkadaşlar. Bir onluk aldığımız için burası iki kaldı. ikiden dokuz çıkmaz. on ikiden dokuz çıktı. üç kalır arkadaşlar. Karemiz de üç. O halde bulduklarımızı yerine yazalım. Yıldızı iki, daireyi beş, üçgeni dört, kareyi de üç bulmuştuk. Topladığımızda arkadaşlar iki, beş daha yedi, dört daha on bir, üç daha on dört. Cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Bir arazi ormana dönüştürülürken bu araziye yirmi dokuz günde toplam altı bin yedi yüz seksen fidan dikilmiştir. İlk yirmi sekiz gün eşit sayıda fidan dikildiğine göre yirmi dokuzuncu gün en az kaç fidan dikilmiştir diyor. Arkadaşlar ilk yirmi sekiz gün eşit sayıda fidan dikilmişse biz altı bin yedi yüz sekseni yirmi sekize böleriz. Kalanı da yirmi dokuzuncu günde dikilmiştir. Şimdi altı bin yedi yüz sekseni yirmi sekize böldüğümüzde arkadaşlar iki yüz kırk iki, yani günde iki yüz kırk iki fidan dikilmiş. Kalan dört fidan kaldığına göre bu da yirmi dokuzuncu günde dikilmiştir arkadaşlar. O halde cevabımız yirmi dokuzuncu günde dört fidan dikilmiştir. Cevap C şıkkı. Yine işlem önceliği. İşlem önceliğinde ne yapıyorduk? Önce üslü ifadeyi yapıyorduk. üçün karesi dokuz. Sonra parantez içini yapıyorduk. kırk sekiz altı daha elli dört. Şimdi parantez içiyle dışını yapalım. elli dört bölü dokuz o da eşittir altı. Cevabımız ne olur? D şıkkı. Bir çiftçi on liraya sattığı terliklerden yüz çift üreten bir usta bu terlikleri her gün eşit miktarda satarak on günde bitirmiştir. Buna göre bu ustanın bir günde sattığı terlik kaç lira olduğunu gösteren ifade nedir? Arkadaşlar kaç çift ayakkabımız var? yüz. Günde kaç satmış? on günde bitirmiş. O halde günde kaç sattığını bulmamız için yüzü ona bölersek günde sattığı miktar yani on buluruz.
Tanesini ne kadara satıyordu arkadaşlar? on liraya satıyordu. on çarpı on da ne olur? yüz lira. Bakıyoruz A şıkkında onun küpü on çarpı on çarpı on bin olmaz. C şıkkına bakıyoruz. üç kere on otuz olmaz. B şıkkına bakıyoruz. onun karesi yüz. Evet, cevabımız B şıkkı. iki çarpı on yirmi olduğu için D de olmaz. Cevabımız B şıkkı olacak. iki bin on sekiz bursluluk soruyla sıra devam edelim arkadaşlar. Okunuşu öncelikle okuyoruz sayımızı. yüz iki milyon. Milyonlar bölüğüne bakıyoruz. yüz iki, yüz iki, yüz, yüz. B ve D'yi sildik. Şimdi iki bin diyor arkadaşlar. Bakıyoruz burada yirmi bin. C şıkkı da gitti. Cevabımız A şıkkı kaldı. yüz yirmi diyor arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? yüz iki milyon iki bin yüz yirmi A şıkkı olacak. Rakamlardan hangi basamak değeri en büyüktür diyor arkadaşlar. Basamak değeri en büyük olan sayı bakıyoruz on beş milyon dokuz yüz seksen altı bin dört yüz otuz iki. En soldaki sayının basamak değeri en büyüktü. Yani on milyonlar basamağına bakıyoruz. bir var arkadaşlar. O halde basamak değeri en büyük olan birdir. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. İşleminin sonucu kaçtır diyor. İşlem önceliğine öncelikle ne yapılıyordu? Parantez içi üç iki daha beş. Sonra arkadaşlar çarpma işlemi toplama işleminden daha önce yapılır. Yani yedi ile beşi çarpıyoruz. otuz beş. on ile topluyoruz. on artı yedi çarpı beş. Burası daha önce yapıldığı için çarpma işlemi daha önce yapılır. Yani on artı otuz beş o da kırk beş. Cevabımız ne olacaktır? kırk beş. Yine arkadaşlar elde edilen karışımın bir litresi kaç liradır diyor soruda. Bakalım tablomuza. Aşağıda tabloda bazı meyve suyu çeşitlerinin bir litresinin fiyatı verilmiş. Litre fiyatı verilmiş. Buna göre tablo fiyatları verilen elma suyundan iki litre, elmadan iki alınıyormuş arkadaşlar. Portakaldan yine iki litre, şeftaliden üç litre alınarak karıştırılıyor. Arkadaşlar elmadan iki aldı. dört kere iki sekiz lira. Portakal suyundan da iki aldı. iki kere iki dört lira. Şeftaliden arkadaşlar üç litre, üç kere üç dokuz lira. Toplam arkadaşlar iki, üç daha beş, üç daha toplam yedi litre yani yirmi bir liraysa bize bir litre fiyatını soruyorsa arkadaşlar yirmi biri yediye bölersek litre fiyatını buluruz. Yani bir litresi üç T L olur. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Yine iki bin on sekiz bu soruyla devam edelim. Arkadaşlar kare ve üçgen birer doğal sayıymış. Buna göre kare çarpı on iki seksen dört, üçgen bölü kare altıymış. Buna göre üçgen kaçtır diyor arkadaşlar. Çarpmanın tersi bölmeydi. Yani seksen dördü on ikiye bölersek kareyi buluruz. seksen dört bölü on iki yedi. Yani karemiz neymiş arkadaşlar? yedi. yedi kere on iki seksen dört. Şimdi kareyi yerine yazalım. yedi. Biz hangi sayıyı yediye bölersek altı?
Bölmenin tersi de çarpmaydı. Yani yedi kere altı kırk iki. Yani üçgen yerine kırk iki yazarsak kırk ikiyi yediye bölersek altı. Cevap üçgeni sorduğu için kırk iki olacak. Cevabımız A şıkkı. elli beş binden iki bin yedi yüz doksan dokuz çıkarma işlemini kaçtır diyor sonuç diyor arkadaşlar. Alt alta yazarsak daha kolay buluruz. elli beş bin ile iki bin yedi yüz doksan dokuzu çıkaralım arkadaşlar. Nasıl yaptığımıza bakalım. Arkadaşlar gittik gittik bu komşudan aldık. Burada dört kaldı. Burası ondu. Buraya attığımızda dokuz. Burada da dokuz kaldı. Buraya attık. Burası ne oldu arkadaşlar? on. ondan dokuz çıktı bir. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. dokuzdan yedi çıktı iki. dörtten iki çıktı iki. beş aşağıya, yani elli iki bin iki yüz bir cevabımız C şıkkı olacak. İkinci soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yapılırsa dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi bir doğal sayısının değeri dokuz bin eksilir. Arkadaşlar dokuz bin eksilebilmesi için binlerle binlerle on binler bölüğü arasında rakam değişimi olmalı. Bakıyoruz yedi ile sekiz milyonlar on milyonlar olmaz. yedi ile altı milyonlar yüz milyon, yüz binler olmaz. altı ile beş yüz binlerle on binler olmaz arkadaşlar. Binlerle on binler olacak. Bakalım beş ile dört binlerle on binlerin yeri değiştirilirse evet cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Sayımızı değiştirip yazarsak arkadaşlar dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz kırk beş bin üç yüz yirmi bir. Bakın altı yüz elli dört bin altı yüz kırk beş bin aradaki fark dokuz bin oldu. Cevabımız yani dört ile beş, cevap D şıkkı olacak. Bölme işleminde arkadaşlar yıldız, üçgen, kare birer rakammış. Yıldız kaçtır? Rakamsa arkadaşlar altıyı hangi rakamı bölersek iki olur? üç. Yani üçgenimiz üç. Hemen iki kere üç altı. Arkadaşlar çıkardığımızda alttan altı çıktı sıfır. beş aşağıya indiriyoruz. beşte üç bir defa var arkadaşlar. bir kere üç üç. iki kaldı. beşten üç çıkarsa iki. ikiyi aşağıya indiriyoruz. yirmi ikide üç yedi kere var. yedi kere üç yirmi bir. Çıkardığımızda arkadaşlar bir kalır. Yani yıldızımızda ne olacaktır? bir olacaktır. Yıldızı sorduğu için cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci soruyla devam edelim. Her gün kumbarasına yedi lira atan Yağmur, kumbarada biriken parasının otuz beş lirasıyla roman alıyor. Kalan yirmi bir lirasıyla da defter alıyor. Buna göre Yağmur bu parayı kaç günde biriktirmiştir? Arkadaşlar aldığı şeylerin toplam fiyatına bakalım. Yani otuz beş ile yirmi biri topladığımızda toplam biriken parası elli altı lira. Peki günde kaç lira biriktiriyordu? yedi. Yani elli altıyı da yediye Bölersek arkadaşlar günde biriktirdiği parayı buluruz. Ya o da elli altı bölü yedi sekizdir. Cevabımız ne olacaktır? sekiz. İşlem önceliği ile ilgili bir soru. Bakın arkadaşlar her yıl bir tane geliyor muhakkak. Öncelikle ne yapıyoruz? Parantez içini. iki kere on yirmi. Sonra parantez içiyle dışını yüz yirmi beşten yirmiyi çıkarırsak arkadaşlar yüz beş. Yani cevabımız ne olacak? D şıkkı. iki bin on altı sorularıyla devam edelim. Ahmet'in aldığı arabanın lira cinsinden fiyatının on binler basamağında beş varmış arkadaşlar. Binler basamağında üç, diğer basamaklarında sıfır. Yani on binler basamağı beş. Bakıyoruz burada on binler yok, binler var. Sildik. Burada on binler basamağında üç var. Bunu da sildik. Bakıyoruz burada yüz binler basamağında beş, on binler basamağında beş olan, binler basamağında üç, diğerlerinde sıfır olan C şıkkı var arkadaşlar. İşlem önceliği ile ilgili sorumuz. Öncelikle parantez içerisinde yapıyorduk arkadaşlar. Yani bin yirmi dördü altmış dörde böldüğümüzde arkadaşlar on altı. Şimdi parantez içiyle dışını yapalım. Yani dokuz ile on altıyı çarparım. dokuz çarpı on altı da yüz kırk dört edecektir arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü soruyla. Kütlesi seksen kilogram olan bir kişi en çok altı yüz kırk kilogram yük taşıyabilen bir asansöre her birinin kütlesi elli kilogram olan kolilerden en çok kaç tane ile birlikte diyor arkadaşlar. Birlikte binebilir. Şimdi arkadaşlar asansörümüz altı yüz kırk kiloyu taşıyormuş. seksen kiloymuş bu kişinin. Öncelikle kendi ağırlığını bir çıkaralım. Yani altı yüz kırktan sekseni çıkardığımızda beş yüz altmış kalacaktır. Arkadaşlar her bir koli elli kiloysa biz beş yüz altmışı elliye bölersek beş yüz altmışı elliye bölersek cevabımız ne olacaktır? on bir. on bir kilo en çok on bir koli taşıyacaktır. Dördüncü soruyla devam edelim. Celal'in almak istediği evin fiyatı seksen üç bin iki yüz yirmi beş liraymış. Bu evi alabilmek için bin yedi yüz yirmi dokuz liraya ihtiyacı olan Celal'in kaç lirası vardır? Arkadaşlar demek ki bu kadar ihtiyacı var da diğeri vardır. Yani almak istediği evin fiyatından ele alabilmek için ihtiyacı olan parayı çıkarırsak kendinde olan parayı buluruz. O halde arkadaşlar seksen üç bin iki yüz yirmi beş ile bin yedi yüz yirmi dokuzu çıkardığımızda arkadaşlar çıkarma işlemimizi yapalım. Sonuç seksen bir bin dört yüz doksan altı. Çıkarma işlemimizi yapalım. beşten dokuz çıkmaz. Bir onluk buraya aldık arkadaşlar. Burası on beş oldu. on beşten dokuz çıkarsa altı. Burada bir kaldı. birden iki çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. on birden iki çıktı dokuz. Burada bir kaldı arkadaşlar. birden yedi çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. on birden yedi çıktı dört. Burada iki kaldı arkadaşlar. ikiden bir çıktı bir, sekiz aşağıya. Yani seksen bir bin dört yüz doksan altı cevabımız D şıkkı olacak. Devam edelim arkadaşlar. Küpü iki yüzden küçük olan kaç tane doğal sayı vardır diyor arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Doğal sayılar sıfırdan başlar. O halde biz sıfırdan başlayıp sayıların küpünü alalım. Kaç tanesi oluyor? Hemen alalım arkadaşlar. Sıfırın küpü sıfır, birin küpü bir, ikinin küpü sekiz, üçün küpü yirmi yedi, dördün küpü altmış dört, beşin küpü beş çarpı beş çarpı beş yüz yirmi beş, altının küpü de arkadaşlar iki yüz on altı. Bakın iki yüzden küçüktür dediği için altı olmaz. Bakalım arkadaşlar, sayalım kaç tane var burada. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş yani altı tane var. Cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. on üçüncü soruyla devam edelim. Ocak ayı sonunda kumbarasında on altı lira bulunan Nehir Şubat ayından itibaren her ay sonunda kumbarasına o anda kumbarasında var olan paranın yarısı kadar para atacaktır diyor. Buna göre Mayıs ayı sonunda Nehir'in kumbarasına kaç lira birikir diyor. Arkadaşlar Ocak ayında tek tek ay ay yapalım. Ocak ayında on altı lirası vardı. Şubat ayında Ocak ayındakinin yarısını daha attı. yirmi dört lira. Mart ayında Mart'ın yarısı kadar daha attı. Yani on iki lira daha attı. yirmi dört ikiye bölersek on iki daha eklesek otuz altı. Nisan ayında arkadaşlar otuz altının yarısını daha atacak. Yani on sekiz daha atacak. otuz altı on sekiz daha elli dört. Mayıs ayında da elli dördün yarısı kadar atacak. Yani yirmi yedi artacak. elli dört, yirmi yedi daha seksen bir. Yani arkadaşlar Mayıs ayı sonunda seksen bir lirası birikir. Mıstık Fenci YouTube kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize başarılar sınavınızda.